Gerçekten çok teşekkür ederim Haluk Bey.
Yok canım. Ben ne yaptım ki?
Olur mu? Siz olmasanız ben bunların hiçbirini yapamazdım ki. İyi ki varsınız.
<laughs> Abartma canım. Yani ne zaman istersen çalışırız.
Gerçekten ne zaman istersen mi?
Tabii canım, ne zaman istersen ara, çalışalım. Bak bizim şirkette bir de fütüristler var. Biz onlarla da böyle çalışıyoruz arada. İstersen sen de katılabilirsin. Ara İrem'i, ne zaman bir araya geldiğimizi öğren, sen de katıl bize.
Tamam, çok sevindim.
Artık geç olmuş. Ben seni evine bırakayım.
Yo. Aslında daha devam edebiliriz.
Yok yok. Artık bırakalım çünkü senin de artık uyuman lazım. Bu saatten sonra da hani çalışmanın bir anlamı yok.
Peki, kalkalım. O zaman size bir kahve ısmarlamama izin verin.
Hı?
Ben çay içiyorum.
Ama sadece bir kahve Haluk Bey lütfen.
Zaten kek yaptın. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Peki. O zaman bir dahaki sefere. Hı? Söz mü?
Kısmet.
Söz almadan gitme.
Kısmet.
Ya Haluk Bey lütfen.
Hadi kalkalım, bırakayım seni.
Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.